Bir adam var, kalbi sadece vatan için atmış bir adam. Öyle bir adam ki tarihin akışını değiştirmiş ve milletinin de kötü talihini. Bir adam var, cepheden cepheye koşarken 3397 kitap okumuş. Öyle bir adam ki dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var, dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker ve devlet adamı. Hepsi tek bir adam. Öyle bir adam ki bir kalıntıdan yepyeni bir ulus çıkartmış. Bir adam var ki unutulmaz. Türkiye Cumhuriyeti kadar büyük bir eser bırakmış. Öyle bir adam ki biz ne zaman unutursak, işte o zaman
Seni unutmak mümkün mü atam?